Ee, yani ben bir şey hayata geçmeden burada iyimser olmam. Yani alarm durumu asla düşünmem. Geçtiği zaman da düşünmem. Yani biz her türlü senaryo hazırladık. Yani biz her türlü senaryo hazırladık. Yani yıllardır ne yapıyorsak onu yapacağız. İkincisi, mümkün olan en yok edici, kahredici güçle, en yok edici, kahredici güçle ülkenin düşmanlarıyla savaşacağız. Bu, bu saklı olan bir strateji değil. Halk dilinde şey vardır, bir söz, ona ben üçüncüsünü ekledim. Yarım doktor candan, yarım hoca imandan, yarım stratejik akıl da milletleri bekasından eder.
Yürütülen dış politikada Sayın Fidan'ın nelere söyleyeceği bizim için çok önemli. Çünkü bugüne kadar kendisinden hiçbir hatalı hamle görmedik. Hep diyoruz ya, ekonomimizin de başında keşke Sayın Fidan gibi birisi olsa diye. Kendisine Türk milleti olarak güveniyoruz. Çünkü kendisinde bir güven sağladı. Gerek derin aklıyla, gerekse devletin birçok sırrına hakim olmasıyla ve devletleri çok iyi tanımasıyla. Bunlar gerçekleşti. Şimdi konumuz son derece hassas. Yürüyen bir süreç var. O da Suriye süreci ve bizim için hayati önem taşıyan bir devlet. Biliyorsunuz ki Suriye'nin artık kumandası Türkiye'nin elinde dememizde de hiçbir sakınca yok. Esed rejimi devrildi ve Türkiye'nin kontrolündeki bir yönetim Suriye'nin başına getirildi. Bununla beraber bölgede temizlenmesi gereken birçok belanın olduğunu da hep birlikte biliyoruz. Hatta her zaman ne diyorduk? Burası tam bir bataklık. İşte bu süreç yavaş yavaş rayına oturacak mı, oturmayacak mı bunu takip edeceğiz. Eğer Suriye'de bir iç savaşı veyahut kargaşa hakim olduğu anda oraya direkt müdahale edecek olan ilk devlet İsrail olacaktır. Ve arkasından Türkiye bölgeye tam anlamıyla hakim olmak zorunda kalacaktır. Ki o zaman ordunuzla birlikte direkt savaş moduyla birlikte aşağıya inmeniz gerekir. Eğer ki Şara yönetimiyle içerideki anlaşamayan gruplar millet kavramıyla ülke içinde sükunet sağladığı anda yöneteni de Türkiye'nin kontrolündeki bir insan olmaya devam ettiği sürece artık Suriye toprakları bize göre Türkiye demektir. Çünkü bizim için ilk önce güvenlik ön planda. Suriye kanadından ne kadar bela geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Ne oluyorsa orada oluyor. Emin olun Irak bile bu kadar problemli değildi. Türkiye bir şekilde konuşarak hepsini dize getirdi. Ama Suriye öyle değildi. altmış bir yıllık bir yönetim o toprakları paramparça etti. Ülkenin içine sokmadığı devlet kalmadı. Ne Fransa'sı, ne Amerika'sı, ne İngiltere'si. Her devlet içeride cirit atıyordu. Hepsi de Türkiye'ye karşı nasıl bir yıkım politikası uygularız diye oradaki silahlı grupları desteklediler. Yeni yeni örgütler meydana çıkarttılar. İşte bunların topunun kökünden kaldırılması için bir süreç başladı.
Ve bu süreç olumlu bir şekilde yürüyor. Bazı arkadaşlarımız şunu diyecektir. Y P G ile anlaşma yapıldı. Suriye ordusuna mı katılacak, o mu olacak, bu mu olacak? Emin olun arkadaşlar, bu konuda Sayın Fidan ne düşünüyorsa biz de onu düşünüyoruz. Çünkü bugüne kadar hiç hata yapmadı. Bakalım ne düşünüyormuş.
Final raporunda.
İyimserlik daha da arttı mı yani ya da?
Ya değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim, yani bizim durduğumuz yerden e, mecburen biz e, milletimiz adına görev yapıyoruz. E, buralarda e, milletimizin çıkarlarını, menfaatini, gözet, güvenliğini gözetmek için varız. E, yani ben bir şey hayata geçmeden burada iyimser olmam. Yani alarm durumu asla düşünmem. Geçtiği zaman da düşünmem. Bakmaya devam ederim. Dolayısıyla bir başlangıcını görmem lazım. İkincisi mümkün olan en yok edici, kahredici güçle ülkenin düşmanlarıyla savaşacağız. Yani şey bu. Bu, bu saklı olan bir strateji değil.
Evet, aynen biz de böyle düşünüyoruz. Ve Suriye'ye karşı ne kadar hassas bir düşünce içinde olduğunu da görebiliyorsunuz. Diyor ki anlaşma yapılmış, o olmuş, bu olmuş hiç önemli değil. Bizim alarm seviyemiz her zaman yüksektir. Tehlike geçse de o alarm seviyemizi düşürmeyiz. Ve bu ülkenin düşmanlarını, buraya dikkat, kahredici bir şekilde yok ederiz. Bunu neden söylüyor? Bugüne kadar Suriye topraklarından hep yara gördüğümüz için oranın artık bizim kumandamızda olması gerekiyor. Başka da bir alternatifi kalmadı. Türkiye Suriye'yi kontrolü altında tutması gereken bir toprak parçası olarak kabul etmiş vaziyette. Bundan sonra böyle olacak. Ve yapılan son askeri anlaşmalarla da, ki bunlar bize göre formalite anlaşmaları, çünkü dünyaya öyle göstermeniz gerekiyor. Aksi halde sizi işgalci konumuna sokarlar. Bunun için orada bir devlet var. O devletin resmi makamlarıyla yapılan anlaşmalar içerisinde biz Suriye topraklarında koruyucu güç olarak asker bulunduracağız şeklinde birçok anlaşma imzalandı. Böylece dışarıdaki devletler de bak Türkiye buraya geldi, burayı işgal etti gibi bir söz söyleyemeyecek. Ama aslında bizim anlattıklarımızı Trump daha koltuğa oturmadan açık bir şekilde alenen dünyaya ilan etmiş oldu.
Controlled by Turkey.
Suriye'de çok belirsizlik var. Yaşanacakların anahtarını Türkiye elinde tutuyor.
Konuşması da buydu. Size defalarca yayınladık. E bu sözleri söyledikten sonra başka bir söze gerek var mı bilmiyoruz. Artık Türkiye'nin kontrolünde bir Suriye var. Devletimiz her ne kadar karşısındaki bir devletmiş gibi anlaşmalar yapıldığını söylese de oranın kontrolü Allah'ın izniyle bundan sonra Türkiye'de olacak. Burada İsrail'in ne yapacağı ve bunun karşılığında Amerika'dan destek görüp görmeyeceği önemlidir. Öyle ya, doğruları konuşalım. Ola ki İsrail buraya saldırmaya devam etti, dozunu arttırdı. Suriye'nin kendini koruyacak herhangi bir düzenli, ciddi ordusu şu an için yok. Mühimmatı ve ekipmanı da yok. Uçak, tank, zırhlı vesaire. Hiçbiri yok. Peki Suriye'yi kim koruyacak? Demek ki Türkiye koruyacak. Zaten bu anlaşmalar da bunun için yapıldı. Türk askeri içerideyken İsrail saldırırsa Suriye saldırıya karşılık veriyormuş gibi Türkiye İsrail'i vurmak zorunda. Haksız mıyız? Ne yapacağız? Bırakıp oraya işgal etmesini mi bekleyeceğiz?
Elbette hayır. İşte böyle bir durumda Amerika ne tür bir tavır takınır diye düşündüğümüz zaman şu anki Trump yönetiminin Netanyahu ile olan düşmanlığı aklımıza geliyor. Artık buraya para akıtmayacağı, karışmayacağı, anahtarı da Türkiye'nin eline bıraktığı açıklamaları aklımıza geliyor. Zaten Sayın Fidan'ın bu yöndeki ılımlı açıklamaları da bize bunu gösteriyor.
Amerikalılar da yani Türkiye gibi büyük bir aktörle, etkili bir aktörle daha yakından, daha kurumsal ilişkiler geliştirmek istiyorsa, yani Cumhurbaşkanımızın iradesi hazır, bizim kurumlarımız son derece profesyonel, ekonomimiz hazır. Ortaya çok önceden koyduğumuz bir vizyon vardı. Yani şöyle bir tespit oldu. Yani Amerika-Türkiye ilişkileri hep güvenlik ekseni gitmiş. Tamam, önemli bir alan ama getirelim ekonomiyi, teknoloji transferini, başka alanları da bunun eşidi haline getirelim. Mesela bu yeni bir yapısal çerçeve oldu.
Yani Amerika ile güvenlik kısmını aşalım. Artık ticaretimizi, teknoloji transferini ve müttefikliğimizi konuşalım diyor. Şimdi bu kelime size neyi hatırlatıyor? Sizlere şunu anlatmamış mıydık? Zaten uzun zamandır Sayın Cumhurbaşkanımız Elon Musk ile çok yakın ilişki içerisinde. Hem teknoloji transferi hem alışveriş konusunda ve daha birçok konuda anlaştıklarını duyurmuştuk. Sayın Fidan'ın bu açıklamasıyla da niyetler ortaya çıktı. Trump seçilmeden önce Amerika'da Türk evinde yapılan bir toplantıdan size bahsedelim. Bu toplantıda Amerika'nın tüm dev şirketleri bir araya gelerek Türkiye ile görüşme yaptılar ve hepsi de anlaşmaya vardığını açıklamıştı. Bunun başında Apple, Chevrolet, General Motors yetkilileri masadaydı. Masanın başında da Sayın Cumhurbaşkanımız vardı. Aynı zamanda Amerika ile yaptığımız ticaretlerde bundan önceki yönetimler yüzünden tekstilde ciddi anlamda bir kota uygulandığını, demir çelikte de aynı şekilde kotalar uygulandığını biliyorsunuz. Ciddi anlamda bir tekstil ihracatı bile yapılamamıştı. İşte bununla birlikte bu kotaların da kaldırılarak Amerika'ya da ihracat limitlerinin zirveye çıkartılması planlanıyor. Ki yumurta ihracatıyla da bu başladı zaten. Tabi her şey karşılıklı olacak. Siz ihracat yapacaksınız, karşılığında ithalat da yapacaksınız. Yani kazan kazan politikası. Trump bu konuya son derece sıcak bakıyor. Çünkü bir ticaret adamı kafası da var. Ancak şu anda hem kendi bölgemizde hem Amerika'da temizlenmesi gereken birçok sorun var. Bunlar hızlı bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Hem kendi sınırlarımız ve sınırlarımızın öbür tarafı hem de Amerika'nın kendi iç sorunlarının hızlı bir şekilde temizlendiğinde kısa bir zaman dilimi içerisinde ticaret konusu masadaki ilk konu olacaktır. Bu söylediklerimizin bir diğer kanıtı da Sayın Cumhurbaşkanımızın dün itibariyle Trump ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesi. Son derece olumlu geçtiği, savaş uçakları ve teknolojilerinin transferi dahil her konuda anlaşmaya varıldığı yönünde söylentiler mevcut. Elbette ki bu görüşmenin arka planı açıklanmaz. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki arabuluculuk konusunda da tam bir mutabakata varılıp Türkiye'den de destek istendiği söyleniyor. Bunların hepsi olumlu gelişmelerdir. Ama önümüzdeki günlerde Amerika ile yapacağımız işbirliğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk yüz yüze görüşmesiyle bunlar iyice ortaya çıkacaktır. Biz son derece olumlu olacağını düşünüyoruz. Niye? Türkiye'de artık Trump'ın ilk dönemindeki Türkiye değil.
Çok daha güçlü, özellikle savunma sanayinde ve bölgesinde tam bir oyun kurucu haline geldiğini dünyaya ispatladı. Trump da böyle bir partnerle, böyle bir müttefikle çalışmak isteyecektir. Ne Türkiye Amerika'yı ne de Amerika Türkiye'yi kaybetmek istemez. Yeter ki stratejik aklımız güçlü olsun. Allah'a şükür ki bu konuda son derece güçlüyüz.
Benim arkadaşlara zaman zaman söylerdim, tartışmalarda hep ondan da e, böyle e, Allah'a sığındığım e, alandır. Hani e, halk dilinde şey vardır, e, bir söz, ona ben üçüncüsünü ekledim. E, yarım doktor candan, yarım hoca imandan, yarım stratejik akıl da milletleri bekasından eder. Yani biz her türlü senaryoya hazırlıyız.